Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen cumartesi arkaya da bir fon müziği yapayım böyle. Temel Gitar Bootcamp eğitimimizin ilk çalışmasını yaptık ve birazdan da ilk çalışmamıza katılan katılımcıların YouTube'da böyle bir sohbetimizi yapalım dedik. Hani nasıl geçti, neler oldu falan diye. Şu anda da birazdan onları bağlayacağım. Aynı zamanda da sizlerin de soruları olursa seve seve yanıtlarız. Evet, şimdi herkes de heyecanlı tabii. Ben de öyleyim. Çünkü ilk kez bir canlı yayında konuk alacağım. Hem de bir kişi değil. Bakın nasıl kişiler böyle, bunu buradan nasıl kontrol edebilirim bilmiyorum. Bir deneyeceğim bakalım. Geçenki canlı yayınımızda da biraz böyle patlatmıştık olayı ama artık neyse. Şimdi şuradan hemen mevzularımıza girelim. Katılımcılarımızı hemen çağıralım. Evet. Katılımcılarımıza. Evet arkadaşlar, merhaba. Hoş geldiniz. Gönderiyorum bu arada linkleri. Hazır mıyız? Şöyle çıtıtık çıt tıt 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 tıt. Aynen. Evet, Serkan Bey'e de gönderdim. Diğer Serkan Bey ve Emrah Bey, Furkan Bey gelemeyecek. Aynen. Serhan kardeşimiz. Ondan sonra Belat kardeşimiz. Burak Bey, Faruk Bey. Umarım atladığım kişi kimse yoktur. Biraz karışık da oldu açıkçası benim için de bu olay. Evet, YouTube'da canlı yayındayız. Birazdan da katılımcılarımız gelecek ama maalesef Instagram'da onları göremiyor olacaksınız. <laughs> Çünkü YouTube'dayız. Evet, şimdi gelen arkadaşlarımızı teker teker alalım yayına. Serkan Bey geldi. Hop. Serkan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Böyle bir canlı yayında konuk aldık falan, nasıl olacak bilmiyorum. Umarım kotarabiliriz <laughs> olayı. Hemen diğer katılımcılarımızla da onaylayalım.
Vallahi hocam bayağı oluyor galiba. Kendimi görüyorum YouTube kanalında.
Ah, <laughs> aynen tabii ki.
<laughs> Meşhur olduk.
Zaten yapacak bir şey yok. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Tamam galiba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba. Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Evet. Kimler var? Bakalım.
Hocam merhabalar, iyi akşamlar.
Aynen. Merhaba, iyi akşamlar. Terhan geldi. Evet. Hale Hanım yok mu? Hale Hanım'a da göndermiştim aslında ama ben dedim kesin Hale Hanım atlamaz gelir burada. Levent Bey'i görüyorum. Emrah Bey'i görüyorum. Emrah Bey stüdyoda. Emrah Bey,
Merhaba, iyi akşamlar.
iyi akşamlar. Nasılsınız? Nasıl yaptınız bakalım?
Çalışmalara devam.
Süper, harika.
Tam zaten şu an çalışıyordum. Bir anda şey gelince
Evet.
yarıda kaldı.
Aynen, aynen. Süper, harika. YouTube'da canlı yayındayız. Instagram'daki arkadaşlarım ders molasına yayın iyi gelir. Aynen. Aslında YouTube'a gelsen çok daha iyi olur. Burada biraz eğleniyoruz biz. Burada sadece beni görüyorsunuz yani. Instagram'dan da canlı yayındayım şu anda ama sadece onu beni görüyorlar tabii. Yani çok da şey değil aslında, buraya baksak daha güzel olur yani. Evet. Peki ben Serkan Bey'e sormak istiyorum. Serkan Bey, Arı Uçar Bey. Bu arada bir Serkan Bey'imiz daha var.
Evet, buyurun hocam.
Arslan Türk. Şimdi Serkan Bey, nasıl buldunuz Bootcamp'i? Daha önceki parmak çalışmaları ile ilgili olan bu gitarda hızlanmak Bootcamp'e de katılmıştınız. O nasıldı, bu nasıldı?
Evet, evet.
İlk çalışmayı yaptık gerçi, daha çok bir şey yapmadık. Daha kütür kütür gelecek ama nasıl buldunuz? Buyurun.
Vallahi ilk bootcamp benim için çok faydalı oldu. Çünkü yanlış bildiğim birçok şey vardı kulaktan dolma.
Evet.
Onların doğrusunu öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Bana kazandırdığı en büyük şey de disiplinli çalışmak oldu.
Evet.
Da acele etmiyorum. Daha ağırdan alıyorum. Doğru da yapmaya çalışıyorum.
Harika.
İşte parmak basışlarımda hatalar vardı. Bu hataları fark ettim ilk bootcamp'te.
Evet.
Gitar tutuşu öğrendik. Yani gitar hep böyle normalde tutuyorduk. Oramız buramız ağrıyordu hocam.
Değil mi?
Öyle tutulmuyormuş. Gitar böyle
Çok doğru. Yani gitarı çalma pozisyonu başka, çalışma pozisyonu başka. Bunu eğer bilerek yapmazsak oramız buramız ağrır. Yani ve uzun saatler boyunca çalışacağımız için bu verimli olmaz. Biraz ağırlı olur. İyi bir şey değil. Aynen. Peki Serkan Bey, Aslan Türk, siz nasıl buldunuz? Neler yaptınız? Nasıldı bootcamp?
Ben süper. Benim için de çok hızlandı. Şimdi daha rahat çalıyorum sanki ya da bana öyle geliyor.
Evet.
Ama yani çok büyük faydasını gördüm. Disiplinli gördüm. Yani disiplinli çalışmayı gördüm. Ondan sonra metronomla çalışamıyordum daha önce.
Evet.
Ses
Çalışamıyordum, beceremiyordum. Sizle bunu öğrendim. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor şu anda.
Ha. Çalışmayı öğrendim. Yani en güzeli de bu çünkü müzik metronomsuz yapılmaz diyorsunuz.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Yani disiplin şekilde.
Metronom gerçekten.
Yani en önemlisi de Serkan Bey'in de dediği gibi tutuşu.
Evet.
Yani daha önce 15 dakikada ağrıyordu omzum. Ben bırakıyordum ama şimdi en az bir saat çalışabiliyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Harika. Evet. Evet. Peki Levent Bey'e sormak istiyorum. Hale Hanım hoş geldiniz bu arada. Levent Bey, siz nasıl buldunuz bu Akın Hoca'yla gitar çalışmak nasıl oluyor? Neler öğreniyorsunuz? Ne düşünceleri alayım? Hazırda canlı yayındayken hocam nasıl gösteriyorsun? Çok zor gösteriyorsun ya. Biraz <laughs> ne yapıştırabiliriz, sıkıntı yok ya.
Ya şöyle tabii Akın Hocam çok iyi hissediyorum ben ayrıca da çalıştığımız için.
Evet.
Tabii tüm arkadaşların söylediklerine katılarak diyorum disiplinden ziyade aslında şöyle bir çalışma sistemi iletmiş oluyorsunuz bana daha çok ben öyle hissediyorum. Mesela 3 saat boyunca doğru çalışmazsam o 3 saatin bana hiçbir faydası olmadığını biliyorum. Ama şimdi öyle bir an geliyor ki hani yarım saat 45 dakika çalışıyorum ama doğru şekilde çalışıyorum tabii sizin de verdiğiniz telkinlerle.
Evet.
İşte böyle daha iyi ve daha hızlı ilerlediğimi hissediyorum açıkçası. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Süper.
Yani çünkü mesela dediğim gibi 4-5 saat, 3 saat boyunca böyle eline alıp çalış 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 ama doğru teknikle ve doğru şekilde çalışmadıktan sonra çok ama çünkü ben bir taraftan da tabii birçok arkadaşım da böyledir.
Evet.
Şimdi biz mesaideyiz. Bütün gün çalışıyoruz. Her zaman çok fırsat bulamıyoruz ama akşam eve gelip böyle yarım saat 45 dakikayla Hani bu kadar da ilerleyebildiysem diye düşünüyorum. Herhalde biraz ilerledim.
Ya aynen, süper.
Ya ve doğru çalışmayı becermişiz beraber.
Evet.
En önemlisi bu.
Ya, Levent Bey meşhur oldunuz zaten böyle. Bakıyorum sizin postları falan çat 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 böyle çatır çatır çalıyorsunuz yani. Hatta böyle şey oldu. Beraber çalıştığımız kardeşim ya işte hocam Levent Bey nasıl çalıyor ya falan dedim yani çalışınca oluyor ya. Ama Levent Bey'i ben çok takdir ediyorum çünkü Levent Bey veteriner bu arada, Ankara'da veteriner hekim.
Tabii.
Ya iş yerine bile gitarı götürüyor, orada akustik gitarla çalışıyor. Akşam gidiyor alıyor. Yani bravo, sizi tebrik ederim.
Sayenizde.
Estağfurullah, beraber siz çalışmazsanız olmaz, beraber yapıyoruz. Hale Hanım, siz nasılsınız? Neler yaptınız? Nasıl buldunuz? İlk bootcamp'e katıldınız. Bir çalışma yaptık gerçi.
Çok memnunum hocam. Yani ben başladım zaten, size yağmur gibi yazmıştım WhatsApp'tan, hatırlarsınız.
Ya süper, harika, harika.
Katılmayı çok istiyordum. Sizin hocalar da mutlaka çok güzel öğretiyorlar ama sizin artınız bence az zamanda çok şeyler başarabilmemizi sağlamanız. Yani o size daha çok böyle bizim prensimiz, kahramanımız yapıyor galiba.
Estağfurullah, estağfurullah.
Galiba öyle oluyor. Tabii bunu çok samimiyetimle söylüyorum.
Sağ olun.
Sürçülisan edersem affola da gerçekten çok iyi niyetimle, samimiyetimle söylüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok memnunum.
Sağ olun.
Ben bitirip yakanıza yapışıp daha da ya ben sizin artık bundan sonra hep öğrenciniz olayım.
Sonsuza kadar sürecek bir şey değil.
Öyle.
Bir yıl sonra falan böyle çatır çutur çıkacak zaten.
Yok, sonsuza kadar. Hocam müziğin sonu var mı?
Ya tabii ki yok ama
Müziğin sonu var mı? Ben şey duydum. Şu klavyede hocam 8000 tane akor çalıp bıkanları saymaktan bıkanları duydum.
<laughs> doğrudur. Tabii ki müziğin tabii ki sonu yok.
Yani ne diyeyim artık?
Evet ama onlarda öğrenilecek şeyler bitiyor zaten. Ama onun sonrasındaki şeyler zaten şuna benziyor. Hani nefesimizi tuttuk, dalmayı tuttuk.
Evet, sizin o örnek. Evet.
Aynen, dalgıç da hiçbir zaman denizin dibine Mariana çukuruna kadar bir şey yok yani. O ömür ona yetmiyor. İstediğimiz şeyleri kolaylıkla yapabilecek duruma tabii eğitimle geliyoruz, orada bir şey yok.
Öyle.
Zaten eğitim de bu süreci kısaltıyor. Yoksa düşün.
Çok önemli.
Aynen kesinlikle. Evet, burada Emrah Bey'le devam etmek istiyorum ben. Emrah Bey'le bayağıdır çalışıyoruz. Kendisi sıfırdan gitara başladı. Ve bu canlı yayının öncesinde de dedim ki Emrah Bey size bir almanızı isteyeceğim falan. Şaka yapıyorum, böyle bir şey istemeyeceğim Emrah Bey'i orada. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocayla gitar çalışmak nasıl oluyor? Ne? Buyurun.
Valla aklıyla gitar çalışma işte. Yani hiç ders gibi olmuyor aslında. Eğlenceli, keyifli. Gerçekten bilmediğimiz ve yanlış bildiğimiz şeyleri çok fazla düzeltme imkanı oldu.
En kolay yoldan daha hızlı ilerlemenin şeyini gördük, yani faydasını da gördüm kendi şahsımca söyleyeyim.
Harika.
Yani ben normalde öğreniyorum şu anda ama önceden bir iki akor yeter. Hani o kadar.
Evet.
Hiç solo atmayı çok istiyordum ama hiçbir zaman yapamadım. Ama en sonunda geçen sene pandemi birazcık bunun şeyi oldu, yani bahanesi oldu.
Evet.
Onunla beraber sizinle tanıştık, başladık. Çok şükür güzel de gidiyor, keyif de alıyorum. Hatta işte şimdi yayından önce haber verdiğinizde tam çalışıyordum. Önüm, dersler önümde.
Aa, süper.
Arada işte çalışırken dedim
Evet. Tabii harikasınız. Harikasınız. Böyle zaten oluyor. Mesela can bazı arkadaşlarımıza tam ekranın orada hekim olan beyefendiyi kastederek direkt söyleyeyim. Levent diyorum, ne yaptın, canlı yayına gelmedin, hani şöyle yapacaktık falan. Ya Akın abi ben unutmuşum, gitar çalışıyordum. <laughs> Aynen. <laughs> Süper, sizi çok iyi anlıyorum. Evet, hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk Akın abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Heavy Metal Heaven. Direkt böyle saçlar falan. Aynen, süpersin. Sen nasıl buldun Akın Hoca'yla? Biraz ileri seviyedesin ama Akın Hoca tuttu dedi. Ne oluyor? Sence nedir durum?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben seni YouTube ettim. Funk gitar öğrenmeye çalışırken sen karşıma çıktın. Yakana o gün yapıştım açıkçası. Şu an çok mutluyum. Eksiklerimi var biliyorum. İleri miyim değil miyim onu da bilmiyorum ama seninle çalışmaktan çok mutluyum Akın abi.
Aa, çalışmaktan çok mutluyum. Çünkü hani soloları falan yapabiliyor olmana rağmen temeldeki bazı eksik hatalar, eksik hani ilerlemek biraz sıkıntı oluyor. Sen de onun için konuşmalarımızdan ben onu çok net anladım. İşte buradaki temel teknikleri yaptığımız zaman diğer solo teknikleri hızlı çalmak bu kendiliğinden doğal olarak gelişen bir şey ve her defasında gitarı elimize aldığımızda yani bir güzel müzik çıkması lazım. Bu bilgi ve çalışmamızın doğal sonucu. Hani bazı günler olur muhteşem olur ama bazı günler olur falan. Ama her zaman belli bir standart olmak, işte bu bize eğitimle kazandırılacak bir şey. Teşekkür ediyorum güzel yorumların için.
Rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim. Serkan Bey, Aslan Türk, siz ne düşünüyorsunuz? Çalışmak nasıl? Serkan Bey'in sesi gelmiyor şu anda. Mikrofonumuz kapalı galiba.
Evet.
Aa, aynen.
Unutmuşum.
Olsun, sıkıntı yok.
Açmışım şey.
Aa, olsun.
Hocam tabii ki çok süper oluyor. Hatta az önce de çalışıyordum. Bugün çalıştıkça daha da faydasını görüyorum. Bir sene oldu başlayalı.
Aa,
İşte YouTube'dan falan baktım ama bunda farkını görüyorum kendimde. Yani bugün mesela dün akşam yapamadıklarımı bootcamp yapabiliyorum. Aynı biz bir ay önceki bootcamp dersinizin derslerinde de çok faydasını gördüm.
Harika.
Çok hızlı, çok eğlenceli geçiyor dersleriniz.
Ya, harika, süpersiniz. İşte eğlenerek öğrenmek ne kadar önemli isek ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim. Sizler de ama gerçekten hakkını vererek çalışıyorsunuz. Yani herkesin hakkını teslim ederim. Size de çok saygı duyuyorum.
Evet.
Herkes işinde gücünde o disiplinli bir şekilde çalışınca sonuç çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada canlı yayın yapıyoruz. YouTube'dayız ama benim ekranımda YouTube sanki biraz bazen çalışıyor. Sizler de YouTube'dan takip ettiniz mi? Öyle oluyor mu?
Ha, hocam ben YouTube'a girmeden, canlı yayına girmeden önce YouTube'dan takip ediyordum, oluyordu.
Oluyordu. Burada şu anda kusursuz bağlantı diyor ama artık Serkan Bey herhalde yardım eder mi bilmiyorum o konuda.
Hocam şu an bende de siyah ekran ve dönüyor.
Evet. Bunu nasıl çözeriz? Daha başka bir zaman.
5
Evet, biraz gecikme var. Evet, doğru. Şu anda kusursuz bağlantı diyor ama artık evet, yan aynen şey kapatalım.
Evet.
Bize yardım eder mi bilmiyorum. Evet, açtıysak o YouTube'un sesini kapatalım yoksa dehşet bir feedback gelecek. Daha önceki canlı yayınlarımda ben de bunu gördüm zaten direkt <laughs> kendim de yaparak. Peki herkese çok teşekkür ediyorum. Çok hani uzatmak istemiyorum öyle herkes çalışacak şimdi bırak da biraz gitar çalışayım falan. Bir şey var. Şimdi biz ilk bootcamp'imizi yaptık bir ay önce. Gitarda hızlanmak, parmaklarımızı açma, esnetme, bu çalışmaları yaptıkça ne kadar hızlandığımızı giderek artan logaritmik bir şekilde göreceğiz. Hani bir ay olduğu için daha çalıştık, biraz daha hızlanmıştır. İkinci ay buna devam ettiğimiz zaman logaritmik olarak rahatladığımızı göreceğiz. Yani uzun dönem bir gitar bootcamp'te hemen yapınca göreceğiz. Hemen ne yaptık? Akorlarımıza başladık. Üst teldeki çalışmalarımıza hemen girdik. Kafadan çatırt diye girdik. 3 ayın sonunda buradaki herkes majör, minör, dominant akorlarla beraber siz hepsi dahil böyle tatlı tatlı ritimleri de çalmayı öğrenecek gibi şeyleri çalabiliyor olacağız. Bu da tarihe not düşüsü, burada kalınsın. Bu sonuçta yine böyle bir ortamda beraber şarkı çal, bunu nasıl yaparız acaba? Böyle yapsak sizler de katılmak ister misiniz?
Kolaplar var. Kolap tarzı bir şey yapılabilir.
Katılacakmış. Serkan Beylere sorayım.
Ben de katılmak istiyorum.
Ha.
Ayrıca da ben size söylemiştim. Beste bekliyor arkadaşlarım benden. Birkaç ritim falan buldum da henüz paylaşmadım kimseyle.
Hı.
Ağzımla melodi şeklinde yaptım.
Evet.
Birkaç akor grubu buldum birbirine uyumlu falan. Çok uzatmayayım ama ben zaten katılmak mecburi gibi.
<laughs> Tamam. Ala Hanım da katılacak.
Beste var.
Bey Arı Uçar.
Hocam geldiğimizde tabii ki <laughs> seve seve.
Aa, harika Aslan Türk.
Ben gurur duyarım hocam.
İşte bu. Levent Bey.
Her zaman.
Tehran Bey. Oo, harikasınız. Ve
Ben yanınıza gelip çalarız beraber.
harika olur.
Ya da buluşuruz beraber.
Harika.
Ne süper olur ya.
Aynen, aynen. Herkese çok teşekkür ediyorum. Katıl gerçekten benim için de bir ilk oldu. Olmuş mudur böyle YouTube'da canlı yayın? Böyle ben bunu ilk kez yapıyorum toplu bir şekilde. Teşekkür ederim. Bugün de yalnız bırakmadığınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Tamam, teşekkür ederim hep beraber.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Ben şimdi eğer burada soru olursa onu yanıtlayacağım.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Sonra da ben de kapatacağım zaten. Videolarınızı izledim. Vermeyen kardeşlerimden de videoları bekliyorum. Her görüşürüz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi biz konuşmamızı tamamladık. Konuşmamızı yaptık. Gerçekten de çok keyifli, tatlış insanlarla ben çok keyif alıyorum enstrüman öğretirken. Bootcamp'lerle beraber biz sıradan başladık. Çatır çutur gidiyoruz. İşte bu gidiş, sistematik çalışmak çok önemli. Onun için siz de ne olur, siz bootcamp'e katılmamanız önemli değil. YouTube kanalımızda Blues Gitar serisi var. Onu baştan yapın arkadaşlar. Kolay Gitar Öğren serisi var. Akorlar, onu başlangıç seviyesindeki kardeşlerimiz yapabilirler. Gitar Lick serisi var. Böyle soloları falan gösterdiğim. Bunlardan bakabilirsiniz. Ve kesinlikle gitar teorisi çalışalım. Çünkü armoni dediğimiz klasik batı müziğindeki armoni ile beraber gitar çalışmak pek doğru olmaz. Biz burada biraz daha farklı çalışalım. Gitar teorisine bakın ve tabii ki her zaman Akın hocanız sizin yanınızda, kafanıza takılan bir şey olursa sorulabilirsiniz. Aksine çok keyif alırım. Herkese iyi günler diliyorum. Umarım bu canlı yayını güzel bir şekilde yapmışızdır. Çok donma olmamıştır. Bir ara oldu. KPSS bir şeyleri falan bir yap hocam gibi bir şeyler çıktı gibi düşünüyorum. Gecikme de bayağı var. 5 saniye kadar.
Sorular varsa onları alayım. Evet. Bu arada Instagram'a biraz yoğunlaşalım. Arkadaşlar merhaba. Üç kardeşimiz izliyor. Galiba burada Derya Öksüm. Evet. Gitarla ilgili sormak istediğiniz varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Buyurun. Aynı zamanda Instagram'daki kardeş sormak istedikleri sorular varsa olabilir. Yalnız böyle müzik kutusu muhabbeti yapma. Şunu çalar mısınız? Bunu çalar mısınız? Ya çalarım da şimdi <laughs> böyle. Evet, acaba YouTube'da geliyor mu? Nasıl? Bir günden, geçmişteki günlerden bari beklerken şarkı söyleyeyim. Bir ararsın resmime, işte artık kalan bir avuç anı şimdi ta bir başıma bırakıp gittin beni. Evet, pekala, şu anda da ben hala şey yapamıyorum ya, yani o kadar geç geliyor ki YouTube'daki canlı yayında arkadaşlar sorunuz varsa <laughs> dedikten koy şarkı bitti. Hala öyle geliyor. Hülya, Hale Hanım demiş hocam iyi ki varsınız daha şimdiden. Teşekkür ederim Hale Hanım, sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizler de öyle. Evet, bu kardeşimiz geldi. Buket çılgın bir basçıdır. Nasılsın Buket, ne yapıyorsun? Bootcamp ile ilgili konuştuk. Katılımcılarla beraber neler yaptıklarını öğrendik. Evet, peki herkese katıldığı için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada Instagram'daki kardeşlerime söyleyeyim. Şu anda sadece Instagram